bir ikinci sınıf tekrar testleri matematik karma test cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci sınıf tekrar testleri matematik karma test cevapları. S E F bir ikinci sınıf matematik tekrar testleri karma test çözümleri sayfa altmış, S E F bir, şekilde birden on beşe kadar numaralandırılmış boş kutular verilmiştir. Bu kutuların içine konulan bilyelerin sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Birinci kutuya bir miktar bilye konulmuştur. Birinci kutu dışındaki her kutuya bir önceki kutunun, kutu numarasının iki katının bir eksiğiyle içerisinde bulunan bilye sayısının toplamı kadar bilye konulmuştur. on üçüncü kutu ile üçüncü kutuda toplam yüz seksen iki bilye vardır. Buna göre sekizinci kutuda kaç bilye vardır? A. otuz sekiz, B. elli bir, C. altmış altı, D. seksen üç, E. yüz iki. Cevap C. İkinci iki A üç ve üç B on beş olduğuna göre log iki yüz kırk üç yüz ifadesinin A ve B türünden eşiti nedir? A. iki A B A iki dört A B, B. iki A B A iki dört A B iki A B A iki, C. dört A B, D. dört A B, E. iki A B A iki dört A B. Cevap B. Üçüncü Yiğit, arkadaşından bir miktar borç almış ve borcunu ödemek için arkadaşına aşağıdaki ödeme planını sunmuştur. Yiğit arkadaşına ilk ay belli bir miktar para verecektir. Sonraki her ay bir önceki ay verdiği paranın bir miktar fazlasını verecek ve ardışık herhangi iki ay arasında verdiği paralar arasındaki fark sabit olacaktır. Yiğit bu ödeme planına göre arkadaşına ilk altı ay sonunda toplam dört yüz otuz beş Türk Lirası, ilk on ay sonunda toplam bin yirmi beş Türk Lirası ödeme yapmıştır. Yiğit tüm borcunu on altı ay sonunda ödediğine göre arkadaşından ne kadar borç almıştır? A. bin dört yüz altmış, B. bin yedi yüz otuz, C. iki bin iki yüz, D. iki bin üç yüz altmış, E. iki bin beş yüz kırk. Cevap D. S E F bir ikinci sınıf matematik tekrar testleri karma test çözümleri sayfa altmış bir S E F dört, F X, A, G X, beş iki X ve H X, sıfır virgül üç, X üstel fonksiyonları veriliyor. Buna göre aşağıda verilen grafiklerden hangisi bu fonksiyonlara ait olabilir? Cevap D. beşinci dördüncü dereceden baş katsayısı iki olan ve x eksenini iki farklı noktada kesen y f, x fonksiyonunun grafiğinin bazı parçaları aşağıda verilmiştir.
seksen olduğuna göre F dört kaçtır? A yüz yirmi, B yüz otuz, C yüz kırk, D yüz altmış, E yüz yetmiş. Cevap E. S E F bir ikinci sınıf matematik tekrar testleri karma test çözümleri sayfa altmış iki S E F ve altı, uygun şartlarda tanımlı f, x, iki eksi bir, dört iki dört x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f bir kaçtır? Cevap B. yedinci uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu için, buna göre f iki, iki x, f, iki x ifadesinin x bir noktasındaki türevi kaçtır? A sekiz, B dokuz, C on iki, D on beş, E on sekiz. Cevap D. sekizinci dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun türevinin grafiği veriliyor. A, B ve C birer gerçek sayı olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman doğrudur? Cevap B. S E F bir ikinci sınıf matematik tekrar testleri karma test çözümleri sayfa altmış üç S E F dokuz, dik koordinat düzleminde üçüncü dereceden y f, x, polinom fonksiyonunun grafiği veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A, F bir, bir, yirmi beş. B, F üç, yedi. C, F iki, otuz altı. D, F sıfır, on dört. E, F bir, sekiz. Cevap E. onuncu F, X, X üç bir eğrisinin üzerindeki iki, F, iki noktasından çizilen teğetin üzerindeki bir noktanın koordinatları çarpımı en az kaçtır? A iki, B bir iki, C bir dört, D bir sekiz, E bir on altı. Cevap D. on birinci dik koordinat düzleminde D doğrusu ve F, X, X iki, üç X, A parabolü verilmiştir. D doğrusu ve F parabolü X K apsisli noktada birbirine teğettir. Buna göre şekildeki boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? A bir bölü üç, B bir bölü iki, C iki bölü üç, D bir, E dört bölü üç. Cevap A. S E F bir ikinci sınıf matematik tekrar testleri karma test çözümleri sayfa altmış dört S E F on iki, dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Şekildeki boyalı bölgelerin alanları sırasıyla A bir ve A iki'dir. A bir beş birim kare ve A iki on üç birim kare olduğuna göre f fonksiyonunun yerel minimum değerleri arasındaki fark kaç olabilir? A altı, B bir, C sıfır, D beş, E sekiz. Cevap E. on üçüncü J eksi iki F, iki üç bir, D X A olduğuna göre D X ifadesinin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? A, üç A, B, altı A, C, dokuz A, D, on iki A, E, on sekiz A. Cevap D. on dördüncü J, iki eksi bir, dört eksi bir, D X integrali aşağıdakilerden hangisine eşittir? Cevap D. on beşinci gerçek sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonuna, üzerindeki a bir virgül üç noktasından çizilen teğet doğrusu x ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapmaktadır. F bir x, dört x ne olduğuna göre f iki kaçtır? A dört, B altı, C sekiz, D on, E on iki. Cevap B. S F bir ikinci sınıf matematik tekrar testleri karma test çözümleri sayfa altmış beş S F on altı, dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Şekildeki boyalı bölgelerin alanları A bir ve A iki'dir. A bir A iki olduğuna göre f, x, dx integralinin değeri kaçtır? A yirmi, B on sekiz, C on beş, D on iki, E on. Cevap C. on yedinci K üç, eksi iki iki K yedi, Y iki iki K, x dört Y, A sıfır denklemi bir çember belirtmektedir. Buna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? A on üç, B on iki, C on bir, D on, E sekiz. Cevap B. on sekizinci analitik düzlemde denklemi eksi iki y iki sekiz eksi altı y on bir sıfır olan çemberin üç eksi dört y k sıfır doğrusuna en yakın uzaklığı dört birimdir. Buna göre k aşağıdakilerden hangisi olabilir? A otuz altı, B on dört, C on altı, D yirmi dört, E yirmi altı. Cevap E. on dokuzuncu analitik düzlemde genel denklemi eksi iki y iki dört eksi sekiz y on altı sıfır olan çembere teğet ve dört eksi üç y yirmi dört sıfır doğrusuna paralel olan doğrulardan birinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? A üç eksi dört y otuz dört sıfır, B üç eksi dört y yirmi altı sıfır, C üç eksi dört y yirmi altı sıfır, D dört eksi üç y yirmi altı sıfır, E dört eksi üç y otuz dört sıfır. Cevap E. yirminci analitik düzlemde eksi y on iki sıfır doğrusu ile iki eş parçaya ayrılan çember y eksenini A sıfır, iki ve B sıfır virgül on dört noktalarında kesmektedir.
Buna göre bu çemberin çevresi kaç birimdir? A. on iki R, B. on dört R, C. on altı R, D. on sekiz R, E. yirmi R. Cevap E. bir ikinci sınıf tekrar testleri matematik karma test çözümleri ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.